Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 2-3 yaşındaki çocuklar küçük büzgülü, robası çift katlı elbise dikelim. Yarım metre kumaştan bu elbise çıkıyor. Kumaşımızı 4 kat yapıyor. Aldığımız kalıpları koyuyoruz. Kumaşımızı yerleştiriyoruz. Burası arkası, burası ön. Sabunumuzla çizelim. Kalıplarımızı çıkarıp 1 santim kumaş payı vererek kesiyoruz. Bu çift kat arkamız, bu da ön kısmımız. Şimdi eteğini keselim. Şöyle düzleyelim. Bu önümüz, çift kat bu. Bu da arkamız. Şimdi tek önle tek arkayı omuzlarını ikisini de birleştirelim. İpimizle güzelleştireceğiz. Eteğimizin burasına büzgü yapacağız. Makinede.
6000'den tutup büzgümüzü ayarlıyoruz. Çift katlı yaptığımız robası elbisemizin son hali. Fiyonklarla süsledim. Arkaya da böyle bir fiyonk taktım. Bir değil, çift katlı son hali. Boyunu kendimize göre ayarladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.